Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu videomuzda sizinle birlikte Minecraft on bir nokta bir nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi internetimize giriyoruz. Ve internetimize Minecraft, ay olmadı. Minecraft cepte yazıyoruz. Ve ise gördüğünüzü indiriyoruz on bir nokta bir A P K. Gördüğünüz gibi bu da yeni, yeni sürümlerinden biri ve bunu indire basıyoruz. Bir sonraki videomuzda size Hunger Games'i nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükleniyor şu anda oyunumuzda. Şimdi isterseniz videomuzu durduralım ve daha hızlı yüklenince size ben oyunu açıp hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirme işlemi tamamlandı ve tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Minecraft'ımız yükleniyor. on bir nokta bire nasıl yükleyeceğinizi göstermiştim bu videomuzda. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ee, söyleyeyim, sadece Minecraft'tan çekmeyeceğiz. Ab- yorum kutusundan isteklere göre de video çekeceğiz. Açalım mı isterseniz siz de şahit olun açıldığına ve oyunun yüklendiğine. Açılıyor. Gördüğünüz gibi on bir nokta birimizi yükledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Eğer isteğiniz varsa da yorum kutusuna yazınız.